Merhabalar değerli izleyicilerimiz. Ekranlarınızın başına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için İstanbul A-Tech Fuarı'ndan ve yine sektörümüzün lider ve öncü bir markasından Saltoğlu İkon Kablo'dan sizlere seslenmeye devam ediyoruz. Yanımızda firmamızın yönetim kurulu başkanı Sayın Abdülkadir Saftürk bulunmakta. Bakalım bizlere sektör ve hizmetlerine dair neler aktarıyor olacaklar. Lütfen bizden ayrılmayın diyoruz ve müsaadenizle röportajımıza geçiş yapıyoruz sevgili izleyicilerimiz. Öncelikli olarak programımıza hoş geldiniz Abdülkadir Bey.
Hoş bulduk.
Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim.
Tabii ki Abdülkadir Bey şu anda da A-Tech Fuarı'nda katılımcı olarak yerinizi almış bulunmaktasınız. Bizler sizlerden İkon Kablo'nun faaliyetlerini, hizmetlerini kısaca ekran başındaki izleyicilerimize aktarmanızı rica edeceğiz efendim.
İkon Kablo yirmi senelik bir mazisi var ama üç senedir aktif olarak faaliyet görüyor. E, hedefimiz yüzde altmışı yurt dışı, yüzde otuzu iç piyasa, İç piyasanın da yüzde yirmisi kamu kurumları. Türkiye'de ilk onlara girmeyi hedefliyoruz. Ben ikinci kuşağım. Benden sonraki üçüncü kuşağa devredeceğiz Allah kısmet ederse. Hedefimiz büyük. Dünya genelinde belirli sıralamaya girmeyi taahhüt ediyoruz yani inşallah.
İnşallah bizler de ilerleyen sürelerde sizleri daha iyi yerlerde görürüz. Tabii ki şu anda biliyorsunuz ki İkon Kablo bünyesinde birçok ürün gamına da ev sahipliği yaptığınızı görmekteyiz Abdülkadir Bey. Sizleri tercih eden değerli tüketicilerinizle buluşturma noktasındaki hizmet ve çalışmalarınız nelerdir?
Lojistik ekip, proje bazlı TOKİ'lere, taahhütlere, malzeme tedariği, bir de işçilik gücümüz dahilinde hizmet vermeye çalışıyoruz yani. Belli bir firmalar arasındayız hizmette. Türkiye'de malzeme tedariğinde beş yüzler arasına Allah kısmet ederse girmişiz yani.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Peki efendim, bizler İkon Kablo'yu ilerleyen süreçlerde nerelerde göreceğiz Abdülkadir Bey?
Vallahi en iyi yerde hedefimiz en iyi yerde görmek. Bundan sonrası Gençlere bağlı, yurt dışı hedefimiz yani. Bir de e, iş piyasada da en iyi yerde daha iyi kurumsal olaraktan hitap etmek yani.
İnşallah bizler de sizleri hem iç hem dış piyasada en iyi yerlerde görmeyi umut ediyoruz. Peki efendim, sizleri tercih eden değerli müşterilerinizin memnuniyeti de bir marka, bir firma için olmazsa olmazı. İsterseniz biraz da bunun hakkındaki görüş ve duygularınızı da ben sizlerden öğrenmeden geçmek istemiyorum. Sizler için tüketici, müşteri memnuniyetinin önemi nedir?
Tüketici hizmet bekler, sözünde bulunmak. Bunları yaparsan, kaliteden taviz vermezsen devamlı tercih edilenler arasına gireriz yani. Eğer malzemeden çalarsan, standart dışı yaparsan o an sen seni kandırırsın yani.
Sizin de bahsetmiş olduğunuz üzere aslında sizlerden ve ürünlerinizden memnun kalan herhangi bir tüketiciniz sizi eşine, dostuna önereceklerdir. Bu da İkon Kablo olarak sizin başarı grafiğinizi, başarı çıtanızı bir kat, bir basamak daha yukarıya taşıyacaktır diye düşünüyoruz. Bizler de kendi adımıza ve ben çok özel bir soruyla da programıma devam etmek istiyorum Abdülkadir Bey. Biliyorsunuz ki bu sektörde yalnız değilsiniz efendim. Sizler gibi aynı işi icra eden iş ortaklarınız, rakipleriniz var. Sizleri İkon Kablo olarak diğer firmalardan farklı ve ayrıcalıklı kılan en büyük özelliğiniz nedir?
Vallahi rakiplerimiz güçlü. İlk beş yüzlere giren firmalar. Biz de hedefimiz ilk yüzlere girmeyi arzu ediyoruz yani. Bunu zaman gösterecek. İyi hizmet vererekten yeni bir on milyon dolarlık bir yatırım yaptık yani. Yeni teknoloji makineler, yeni iş, cihazlar aldık. İnşallah iyi olur diye umuyoruz yani. Dünya şartı ne olacağını da e, kestiremiyoruz yani. Yani.
İnşallah bizler de sizleri hem iç hem dış piyasada en iyi yerlerde görmeyi umut ediyoruz efendim. Ve şu anda biliyorsunuz ki A T A K Fuarı'nda katılımcı olarak yerinizi almış bulunmaktasınız. Fuar konsepti hakkındaki duygu ve düşüncelerinizi, görüşlerinizi sizlerden öğrenebilir miyiz?
A T A K Fuarı geçen seneye göre biraz zayıf. Katılımcı az, yurt dışı katılımcı az. Bunlar demode oldu. Neden? Artık sanal ortam olduğu için insanlar gelmiyor. Ücra köşede de olsan sanaldan iletişim daha kolay. Bizim e-ticaretimiz de var. Müşteriden çabuk iletişim kuruyoruz yani. Yurt dışı olsun, yurt içi olsun. Dijital yapay zekaya gençler daha çok merak ediyorlar. Zaman çok kıymetli. İnsanlar fuar gibi yerde zamanını harcamak istemiyorlar yani. Hayırlı olur inşallah. Teknolojiyi takip ettiğin sürece her zaman sektörünün önünde olursun yani.
Peki Abdülkadir Bey, buradan son olarak ekran başındaki değerli izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Dürüstlük, işini özveriyle yapmak, verdiğin vaatlerde bulunman.
Ve sizi tercih eden, sizlerle çalışan tüm dost ve müşterilerinize de buradan teşekkürlerimizi aktaralım mı Abdülkadir Bey?
Herkese, sizlere, bütün müşterilere, bütün vatandaşların teşekkür ederiz. Hayırlı uğurlu olsun.
Bizlere vermiş olduğunuz bu değerli bilgilerden ötürü size öncelikli olarak kendim ve kanalım adına sonsuz teşekkür ediyor. Başarılarınızın devamını diliyoruz Abdülkadir Bey. Daha nice uzun, bol kazançlı, güzel günler sizlerle olsun diyorum efendim. Tekrardan programımıza hoş geldiniz, şerefler verdiniz. İyi ki varsınız.
Kanal sahibine de teşekkür ediyoruz. Hizmetlerinden dolayı, o yemek programından dolayı selamlarım var. İnşallah iyi olur yani memleket için, dünya için. Memleket meselesi bitti. Dünya globalleşti yani. Ayak uydurmamız lazım. İnşallah iyi olur. Savaş olmaz, deprem olmaz, barış olsun.
Barış olsun.
Ülkemize can sağlığı olsun.
Çok teşekkürler. Evet değerli izleyicilerimiz, bugün de sizler için İstanbul A-Tech Fuarı'ndan ve yine sektörün lider ve öncü bir markasından Saltoğlu İkon Kablo'dan sizlere seslendik. Değerli firma yönetim kurulu başkanımız Abdülkadir Bey'e sizlerin huzurunda aktarmış oldukları değerli bilgilerden ötürü sonsuz teşekkür ediyor. Başarılarının devamını diliyoruz. Bizler sektörler arası yolculuğumuza buradan devam ederken lütfen bizden ayrılmayın diyoruz efendim. Şimdilik hepiniz esen kalın.